Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Umarım bol kazançlarınız vardır. Evet, kısa bir hatırlatma. Hemen Ethereum Fİ analizi bugün yapıyoruz. Bu yayındaki videodaki analizlerimin ve yorumlarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra ekrana bir konsantre olalım. Şimdi Ethereum Fi'de haftalık grafikten başlıyorum. Günlük grafikte son formasyonunu analiz edip bitireceğim. Şimdi yukarıya doğru bir impuls hareketten sonra Ethereum Fİ yaklaşık %80 oranında bir geri çekiliş yaptı belirli kalıplar dahilinde. Şimdi %80 geri çekiliş az buz bir çekiliş değil. Ciddi bir geri çekiliş. Bak burada Fibonacci'yi çektiğinde çat diye görürsün bak. Tamam mı? Şimdi normalde bu tür yapıların ne yapması gerekir? Normalde biz bu yapıları, tamam mı, bu kadar ciddi bir yükseliş ve bir impuls hareket sonucunda %50 geri çekilişe kadar kabul edebiliriz. %50'nin altına indirmeye başladığı vakit mevzu kurumsallar açısından iyi, küçük balıklar açısından kötü olabilir. Tamam mı? Çünkü neden? %50'nin altında küçük balıklar malı boşaltırken, tamam mı? %50 zararın altında küçük balıklar malı boşaltırken kurumsallar %60, 70, 80 ucuza bu malı toplar ki burada da %80 ucuz gelmiş, toplamışlar. Tamam mı? Şimdi burada olay şu. Sen bu malı topladın kurumsal olarak ama bu sadece şuradaki karları almak için mi topladınız? Kısa vadeliler mi girdi? Uzunlar mı girdi? Spotçular mı girdi? Vadeli pozisyonlar mı açık? Şu an bilmiyorum ben bunu. Benim için gücünü göstermesi gereken yer, yani bu ürüne bir kurumsal yatırımcıların, bireysel yatırımcıların biz bu ürüne değer veriyoruz ve bu ürünü %60, 70, 80 aşağıdan topladık ve götüreceğiz bunu. Yani şu çanağı tamamlayacağız falan. Yani bunu demeleri için ve bunu benim görebilmem için şuradaki yapının %50'sinin üzerine sen atacaksın kardeşim. Şimdi atabiliyor mu bu arkadaş? Şu anda atamıyor. Niye? Bak geliyor. %50'si nere? 1.41. 1.41'in üzerine pimi çakıyor, satış. Pimi çakıyor, satış. Pimi çakıyor, satış. Görüyor musun? Yani ne zamandan beri? Ta 12 Mayıs'tan beri. 12 Mayıs'tan beri. Demek ki sen 1.41'in üzerine geçemiyorsan seni bir tur daha alabilirler aşağıya. Dikkat et derim. Tamam. 1.41 bizim için önemli. Peki üstadım böyle bir durumda biz başka neye bakıyoruz? Şuradan aşağı doğru gelen neyimiz var bizim? Bir düşenimiz var. Düşenimiz var. Nedir bu düşen? Hemen şuradan açalım. Çizmemiş miyiz? Açalım hemen düşeni şuradan.
Sıkıntı yok. Kaynağı bizde. Buradan burayı bir çekelim bakalım ne olmuş ne bitmiş görelim. Şu Fibonacci'yi de bir kapatalım. Cam geri ama. Biraz ekranı büyütelim şöyle. Tamamdır. Şimdi buradan da alalım. Şuraya bakalım, bir kapanışa bakalım ne olacak. Çakma yapmasın. Şimdi şuraya bir konsantre olmanı istiyorum. Burası önemli. Bak şimdi bu adam geldi. Burada mevzu başladı. Tamam mı? Geldi tekrar. Dip altına dip. Burada da dip altına dip. Burada da dip altına dip. Demek ki buralarda satıcı baskısı var. Dikkat edeceksin. Buralar geçilmeden böyle kolay kolay izin vermeyebilirler. Çünkü ciddi satıcı var oralarda. Şimdi burada ne yapıyor? Geliyor tekrar. Ayda bir daha mı gidiyor? Yok. Tekrar buraya yapıştı şimdi bu. Demek ki burada artık önemli mevzular var. Artık yani öyle dip altına dip rahat rahat yapamıyor. Satıcı o kadar istekli gözükmüyor. Tamam mı? Şu anda durum onu gösteriyor. Düşen kırılmış mı? Yani şu an çok ciddi bir kırılım görmüyorum. Yani fakelemiş olabilirler. Dikkat etmek lazım. Piyasa zaten testereli bir halde. Ya günlükte kırmıştır bu. Şimdi alacağım günlük grafiğe zaten. Günlükte kırmıştır ama bu yapı haftalığa ait. Burada günlükteki kırılım yemez. Tamam. Haftalıkta çatırt deyip gideceksin. Nereyi kıracaksın önce? Ne demiştik? 1.41 %50'si grafiğin. Hemen açalım ve oraya bir işaret atacağız şimdi. Çünkü kapatacağım birazdan onu. Hemen alıyorum. Şuraya ne yapıyorum? Bizim Ethereum Fi'de bir hareketlilik görebilmemiz için ilk geçmemiz gereken nokta 1.41. Tamam. Şimdi kapatıyorum burayı. Ve gitti. Koordinatlara da girelim. 1.41. Tamamdır. Şimdi geçelim günlük grafiğe. Günlük grafikteki mevzu daha iyi. Tamam. Düşeni kaldıralım. Güzel. Bu 1.41'e de diyelim ki metin atalım. Tüm grafiğin %50'si önemli. Bunun altı ve üstü. Şimdi bak dikkat et. Tüm grafiğin %50'sinde adam gidemiyor. Gidemiyor, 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 gidemiyor. Tamam. Yani biz bir yeri gösteriyorsak vardır bir hikmeti. Şimdi şurada da inceden bir trend kurdu bu kardeşimiz. Tamam mı? Bir Elliott 135 yaptı. Çok özür dilerim. Elliott 135 yaptı. Ve şu anda yatay konsolidasyonda takılıyor. Güzel. Yatayda takılması güzel bir şey. 1.35'ten sonra aşağı şelale ABC diye aşağı şelale olmuyorsa güzel bir şey. Şimdi ben ne yaptım peki biraz önce? Buradan burayı ölçtüm. Ölçtüm. Ne dedim? Dedim ki tamam sen burada bana bir gücünü gösterdin. İyisin, hoşsun, güzelsin ama şimdi ne yapacaksın? Şimdi adamlar ne yaptılar? Buradan malı %60 bak ne yapıyorlar? Hep aynı hareket, görüyor musun? Diyor ki ben satıyorum, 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 geldim. Malı %50 aşağıya indirdim yükseliş hareketinin. Küçük balığa panik yaptırdım, sattırdım, %60 aşağıdan aldım gittim. Aynı şekilde biraz önce göstermiş olduğum gibi bütün grafikte sana. Tamam. Biraz da böyle anlatıyorum ki anla. Yani kurumsalların oyununu bil yani. Şimdi burada ne yaptı peki? %60'dan aldı götürdü. Geri getirdi. Şuradaki yükselişin %50'si yani 0.91'den bir daha aldı, bir daha götürdü, bir daha getirdi. Nereye? 1 dolara. Bak sürekli kademe arttırıyor. Alımlarını sürekli arttırıyor kurumsal. Görüyor musun? Sonra ne yaptı? 0, 1, 1 dolardan yani 0.382 bir üst kademeden aldı. Şimdi götürüp 236'ya tekrar getirip 1.25'ten aldırıp 1.65'e götürür mü götürmez mi onu izleyeceğiz. Tamam mı? Burada kademeli olarak mal topluyor spotta birileri. Bunun açıklaması bu. Spot tarafta. Bu vadeli taraf ayak izi değil. Tamam mı? Şimdi uzun zaman kurumsallarda çalışınca bunları anlıyorsun yani. Birileri buralardan çok güzel mal topluyor ki şuradan da harika bir giriş yapmış yani. Bayağı bir. Bunu da gören zaten hacmi gören vadeliler burada mevzuya katılmış. Tamam. Şimdi o zaman bizim altımızdaki ilk destek ne? 1 dolar. 1 doların aşağısına inmememiz gerekiyor. İnebiliriz. İnebiliriz. Sıkıntı yok ama gene de. Nereye geçmeyeceğiz? 0.91. Yani şuradaki hareketin %50'si. 0.91 altında iniş olmaması gerekiyor. 0.91 desteğimiz burada aktif. Peki hocam yani burada sıkıntı bizim panik yapacağımız yer neresi? Burada artık yani Ethereum Fi'de inşallah böyle bir şey gerçekleşmez. Ben buradaki yükselişin dibini alırım öyle bir durumda. Tamam mı? Çünkü buradaki alıcı kitlesi o zaman kaybolmuş ve gitmiş demektir. Dolayısıyla artık piyasa ayıya kalmış demektir. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Buraya alıyoruz. O da kaç? 0.47 8 demiş. 0.48'in altında ben günlük kapanışlar görmeye başlarsam derim ki burada problem büyük. Tamam. Burada problem büyük. 0.47 48'in altında kapanışlar görmeye başlarsam burada problem büyük. Peki yukarıyı nasıl patlatacağız? Şimdi bu arkadaş burada çeşitli formasyonel yapılardan bahsedebiliriz. İşte hocam burada filama var. Filamanın ucu var. Şu var, bu var. Geç bunları. Bu yapı artık filamalık yapıyı geçmiş. Mevzuyu çok uzatmış. Ne yapmış? Burada bir ne bayrağı?
Burada bir boğa bayrağı hazırlamaya çalışıyor. Ne zaman boğa bayrağı olduğunu anlarız? 1.66'nın üzerinde günlük kapanış gelir sert bir şekilde. Bir şöyle ufak retest yaparsa yapar. Ondan sonra nereye? Tak 3 dolara. Tamam mı? 3 dolara. Ondan sonra 3 dolar. 3 dolarda çünkü bir düzeltme yiyebilir. Çünkü burada satıcılar bekliyor. Dibin altına dip yaptıran satıcılar burada var mı yok mu testi yapılacak. Yatırım tavsiyesi olmadan anlatıyorum bunları. Tamam. Şimdi o zaman nedir mevzu? Artık toparlayalım biraz biraz. İlk olarak 1.41'in üzerine atacağız. Neden? Tüm grafiğin %50'si. %50'si şurası. Zaten burası da bir direnç görüyorsun günlükte de. Sonra da 1.66'nın üzerine patlattığımızda 3 dolara kadar geliriz. 3 dolarda geldiğimizde zaten bir sallanmaya girebiliriz. 3-3,5 dolar diyelim buna. Tamam. 3-3,5 dolar hattı bizi bir sallanmaya alabilir. Şurasının örneğin kırılır bir retest yapar. Gider kırılır bir retest yapar. Sonra piyasa güçlü ise 3.46 ve 3 dolar aralığında ya buradan ya buradan mevzuyu artık birazcık dinlenmeye girebilir. Ona da o zaman bakarız diyorum. Ethereum Fİ tarafında bu şekilde. Şu anda son yapmış olduğu dip 0.79. Buralara tekrar gelip tekrar bir alıcı var mı diye kontrol edebilir. Kontrol edebilir buralarda alıcı var mı yok mu diye. Buradan da tekrar sert bir şekilde yukarıyı patlatıp 3-3,5 dolarlara gitme ihtimali olabilir veya da burada gezinecek. Peki bunun zamansallığına bir bakalım. Yani bunu ne zaman yapması gerekiyor bu adamın? Tabii çok bu konu net değil ama şuradaki ben trend hattından bunu çözebilirim sana. Bu şekilde çekerim. Şunu uçuracağım çünkü aşağıyı göremiyorum. Evet. Bakalım. Şimdi buradaki hatta da görmüş olduğun gibi yapı ana trendine, burası bunun şu anda ana trend dediğim Mayıs ayından itibaren, Nisan Mayıs'tan itibaren kurmuş olduğu şuradaki yapı ve patlatma, oradaki trendten bahsediyorum. Bölgesel bir ana trend yani bütün grafiğin değil. Dolayısıyla da buradan bir trend kurmuş bu arkadaşımız ve yatay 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 gelip trendin içerisinden basar giderse ne mutlu. Buraya kadar da iyi dayanmış, 0.5'in üzerinde kalmaya çalışıyor. Adamın şu an yapmak istediği şey bu. Yani ben diyor şu 0.91'in üzerinde kalayım 1 dolar 0.91 aralığında şu trendde alıcı varsa beni götürürse götürür diyor. Götürmezse artık buralara inip buradan başka bir şey kurup gidersem giderim diyor. Zaten aşağıdaki yeri belli.
Şu anda bu arkadaşın mevzusu bu. Demiş olduğum gibi tekrar söylüyorum. Buradaki yapı birazcık testereli olabilir. Vadeli taraf için zaten kesinlikle şu anda burayı anlatmıyorum. Tamamen spot taraf için anlatıyorum. Ondan sonra 1.65 1.66 hattı trendle birlikte patlatılır giderse buradaki 3-3,5 dolar seviyesine kadar arkadaşı getirmeleri mümkündür. Zaten buradaki yapının da TP1 kısmı, yani bayrağın TP1'i de önce şuralardadır muhtemelen 2,5 dolar falan. Sonra da 3,5 dolar civarındadır. 1.75 TP1 olabilir yani kırılımda. Çünkü önce bunun %50'sini gidecektir buraya. Daha sonra da kalan %50 kısmını gidebilir. Evet. Anlattıklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. ETHFI hakkındaki yorumlarımı, analizlerimi paylaştım. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olunuz. Çünkü sanırım yani 2 aylık kanal daha yeni ama hızlı büyüyoruz. 2 aylık bir süreçten sonra sadece abonelere yorumlarımızı, analizlerimizi paylaşmaya başlayacağız. O saatten sonra zaten abone tuşuna basmışsın, basmamışsın çok da önemli değil. Çünkü yayın sana düşmeyecektir. Teşekkür ediyorum. Beni dinlemiş olduğunuz için. Kolay gelsin. Bol kazançlar.